Bugün bu videoda nasıl kendinize özel bir içindekiler tablosu oluşturabilirsiniz, bunu göstereceğim. Hemen başlayalım. Ben burada bir tane uydurma metin koydum. Bir ana başlığı var. Onun altında bir başlık var. Daha sonra da bir alt başlık var. Şimdi bunların hepsini içindekiler sayfasına ekleyeceğim. Tabloyu oluşturmaya başlamadan önce şöyle bir şey yapalım. Stiller bölmesini açalım giriş sekmesinde. Şu giriş sekmesinde stiller bölmesini açıyorum. Yeni bir stil oluşturacağım. Buna ana başlık adını vereceğim ki daha sonra aradığımda bulayım. Bunun stili Times New Roman, fontu 20, 24 olsun. Bold ve ortalanmış. Bu şekilde olmasını istiyorum. Şablona ekliyorum. Otomatik olarak güncelleştir diyorum. Tamam. Bakın burada stiller bölmesinde listeye ekledi. Şimdi bunu ana başlık haline getiriyorum. Bu şekilde oldu. Daha sonra devam edelim. İkinci bir başlığım var. Buna da yeni bir stil ekleyeceğim. Yeni stil ekle. Buna da başlık adını verelim. Bu da Times New Roman olsun. Ama bu sefer 20 font değil, 16 font olsun. Bold ve sağa yaslan. Şablona ekle ve otomatik olarak güncelleştir diyorum. Tamam. Şimdi bu seçtiğimi başlık olarak işaretliyorum. Bir de alt başlık için yeni bir stil oluşturacağım. Hemen yeni stil. Buna da alt başlık adını vereyim. Gene yazı fontu seçiyorum. Times New Roman 12 olsun, bold olsun, hem de italik olsun. Bunu da şablona ekliyorum ve otomatik olarak güncelleştiriyorum. Tamam, şu an 3 tane başlık işaretledim. Bu alt başlığını da işaretleyeyim ve buradaki stiller bölmesinden onu da formatını değiştiriyorum. Çok güzel. Şimdi en başa gelelim. Buraya bir içindekiler tablosu ekleyeceğim. Başvurular, içindekiler tablosu, özel içindekiler tablosu ekle diyorum. Evet, açıldı. Şimdi burada bir format var hali hazırda. Klasik, zarif, süslü gibi isimler koymuşlar. Farklı biçimler var. <clears throat> Ben diyelim ki bu formda olsun istiyorum ama kendi kullandığım başlıklar olmasını istiyorum. O yüzden seçenekler kısmına geliyorum. Burada bakın başlık 1, başlık 2, başlık 3 denmiş. Ben bunları değiştireceğim.
Şu an ana başlığa 1, başlığa 2, alt başlığa 3 dedim. Tamam diyorum. Bakın bunlar değişti. Tamam diyorum ve girdi. Ana başlık, başlık, alt başlık. Bu başlıklarla girdi. Şimdi doğru yaptığımı nereden anlıyorum? Bu ana başlığı mesela şöyle değiştireyim. Giriş. Sağ tıklıyorum. Alanı güncelleştir diyorum. Bakın giriş olarak düzeltti. Bu başlığın adını başka bir şey koyalım. Deneme diyelim. Alt başlığın adında seviye diyelim. Ve şimdi buradaki içindekiler tablosuna sağ tıklayıp alanı güncelleştir diyorum. Giriş, deneme, seviye. Bahsettiğim her şeyi girmiş oldu ve sayfa numaralarını da güncelleştiriyor. <clears throat> Bu şekilde siz de kendi tezinizde ya da işte okulunuzun istediği format ne ise ona uygun biçimde başlıklarınızı yazıp bütün başlıklarınızı yazdıktan sonra, tezinizi bitirdikten sonra buraya çat diye bir içindekiler tablosu oluşturabilirsiniz. İşte burada mesela işte girişten sayıya doğru giden tarafta çizgi mi olacak, düz bir çizgi mi olacak, nokta mı olacak? Bunların hepsini ayarlayabiliyorsunuz tabii ki. Onlara da bakalım. İstediğiniz formatta içindekiler tablonuzu hazırlayabilirsiniz. Şimdi bakalım buna. Bakın sekme öncüsünü nokta, kısa çizgi ya da uzun çizgi olarak değiştirebiliyorsunuz. Sayfa numaralarını gösterebiliyorsunuz. Sağ hizala demezseniz bakalım ne oluyor. Hemen yanına getiriyor. Sağ hizalayabilirsiniz. Sayfa numaraları yerine köprü kullanabilirsiniz. Böylece şu an bizde işaretliydi. O yüzden tıklayınca direkt o sayfaya gidiyordu. Bunu kaldırabilirsiniz isterseniz. <clears throat> Sayfa numaralarını hiç göstermeyebilirsiniz ama tabii ki tezlerde isteniyor sayfa numarası gösterilmesi. Sekme öncüsünü nokta daha çok kabul ediliyor genelde. Farklı bir şeye geçerseniz yalnız sizin yaptığınız düzenleme değişecektir. O yüzden işte diyelim ki bunu kullanacaksanız gene buradan şeyleri işaretlemeniz gerekir. 1, 2, 3 bunları işaretlemeniz gerekir. Ana başlık 1, başlık 2, alt başlık 3. Bunları da silin.
Tamam. Bakın bu şekilde düzenledi. Tamam diyorum. Giriş deneme seviye. İstediğiniz formatta içindekiler tablosunu hazırlayabilirsiniz. Bir sorunuz olursa bana aşağıya yorum yazabilirsiniz ya da mail olarak gönderebilirsiniz.